İyi günler arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün de sizler için Emanet dizisinin kamera arkası görüntülerinden gelen yepyeni paylaşımı sizler için sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Başrolünde Halil İbrahim Ceyhan'ın yer aldığı diziye özel kareler sizler için geliyor. Nanuka ve Halil'den gelen görüntüler beğeniyle karşılandı. Sizler de Emanet dizisini izliyor ve beğeniyorsanız kanala destek için videonu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.